Engin Ardıç, burnu uzayacak. Neler gördük? Tarapya sırtlarındaki havuzlu villasında ezilenlerin sözcülüğünü yapanın kendisiyle röportaja gelen muhabirlere havuzu çekmeyin çocuklar diye ricacı olduğunu da görmüştük. Ama böylesine pes. Meral Hanım, biz özel uçaklarla uçmuyoruz, sözüm söz iktidara geldiğimizde devlete ait uçakların hepsini satacağım, bunları da bana hatırlatın demişti. Yarın dört beş sene sonra Meral ablayla uçakta gitmiştik, söz vermişti ama yalancı çıktı dedirtmeyeceğim. İktidara gelene kadar özel uçağa binmekte bir sakınca görmüyor. Gelene kadar kullanacak, gelince satacak. Bir ayda on altı kere özel uçağa binmiş. Canım, hanım Paris'e gitmiyor ya, memleket için çalışıyor. İstanbul'a, oradan Malatya'ya gitmiş. Sonra Trabzon yapmış, sonra bir Bodrum, bir Dalaman, derken bir Iğdır, bir İstanbul, derken bir Hatay, sonra bir daha Trabzon, bir İstanbul. Kılıçdaroğlu da özel uçakla Kıbrıs'a gitmiş. Satacağım onları diyor. Lüks arabaları mı var, satacağım onları. Tasarruf nasıl yapılır biliyormuş çünkü maliyeciymiş. Bir parti liderinin özel uçağa binmesi doğaldır. Gideceği yere çabuk ulaşmak ister, uçakta kimse kendisine tebelleş olmasını ister. Yolda adamlarıyla görüşeceği konular vardır, mahremiyet ister ve benzeri. Cumhurbaşkanının özel uçağa binmesi de hepten doğaldır. Çirkin olan talkın verip salkım yutmaktır. Beraberindeki zevat-ı mutade ile birlikte Haydarpaşa garına muvasalat eylemek doksan yıl öncesinde kalmıştır. Buna karşılık Hitler bin dokuz yüz otuz iki seçim kampanyasında özel uçakla oradan oraya seyirtiyor. Böylece bir günde üç yerde miting yapabiliyordu. Kimin uçağıyla mı? Özel sektörün kendisini tahsis ettiği uçakla. Lufthansa'ya bilet alsaydı işi uzardı. Meral Hanım bunu bildiği için mi Türk Hava Yolları'na bilet almıyor? Milletvekili olmadığı için bedava gidemezdi ama herhalde uygun bir indirim yaparlardı. Kemal Bey Kıbrıs'a gitti de para mı istediler? Uçakları satacaklar, kime? Bana değil herhalde. Sonra da C H P çıkacak, benim emekçi halkım yemeğe bir lokma ekmek bulamazken pis kapitalistler kendilerine özel uçak alıyorlar diyecek. Nazi Partisi de sosyalist mi? Solun ağır abisi tabir edilen Murat Karayalçın, bir kuruluş bir parti kendini siyasetin neresinde görüyorsa oradadır. Bir parti ben sosyal demokratım diyorsa, ortanın solundayım diyorsa ya da demokratik sol diye kendini tanımlıyorsa oradadır buyurmuş. Aynı mantıkla Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi de sosyalisttir. İyi Parti de iyidir vallahi. Amma gürültü kopardı yahu. Yalnız kendi mahallesinde değil, diğer mahallelerde de. Zülfü Livaneli bir laf etti, ortalığı pek güzel karıştırdı. Çok tepki gördü. O mahallede pek sevinmediği de böylece meydana çıkmış oluyor.
Aslında Kılıçdaroğlu'na beni Cumhurbaşkanlığına aday göster demek istedi. Kendini Alevi, Kürt ve ezilenlerin adayı olarak konumlamaya çalışıyor. Kılıçdaroğlu da onu partiye ve Türkiye'ye ihanetle suçlayarak yağma yok ben kendim aday olacağım demeye getirdi. Deniz Baykal'ı devirip yerine geçen adam şimdi Baykal'ı savunur görünüyor. Öyle görünmek zorunda kaldı, bu kadar basit. Ama bazı allameler şimdi ciddi ciddi solun bölünmüşlüğünü falan tartışıyorlar. Zülfü de sol oluyormuş. Bu bir proje adımıdır. Amaç C H P'den Kemalistleri iyice tasfiye etmek, partiyi İYİ Parti ve H D P'ye iyice yaklaştırmaktır. Bu bir Amerikan projesidir. Elbette başarılı olacaktır ama seçim kazanmaya yetecek midir? Belki de bunun için Livaneli, Kılıçdaroğlu'na sen koyarsan kazanamazsın, beni göster demeye çalışmıştır. Yoksa Amerika Kılıçdaroğlu'nu bile gözden çıkarmış mıdır? Yeni aktörler mi arıyorlar ve çaresizlikten Livaneli gibi karta kaçmış bir aktör için zemin mi yok diyorlar? Davutoğlu ve Babacan gibi aktörlerin fos çıktığı bir gerçek. İnce ve Sarıgül zaten bu kavgada bir virgül bile değiller. Peki Kılıçdaroğlu'nun çevresine çöreklenmiş kurt çete meydanı Livaneli gibi bir başka kurda bırakır mı? Bir yanda da Kılıçdaroğlu'na aday olması ve kaybetmesi için gaz verenler, böylece onun yerine geçme hayalleri kuranlar var. Tuncay Özkan gibi. Kemal Bey kesin kazanır diyor. İhtirasların aklın önüne geçmesi insanın felaketine yol açar. Tarihten Napolyon ve Hitler örnekleri verilmiştir. Türkiye'den örnek Cem Uzan, bir diğer örnek de Zülfü Livaneli. Bir koltukta sekiz karpuz taşımaya çalışıyor ama bazı karpuzlar yere düşüp çatlıyorlar. Gene de yok olmuyor Livaneli. Felakete uğramıyor, çatlak karpuzlarla ticarete devam. İstanbul'a belediye reisi olmaya çalıştı, C H P'nin başına geçmeye çalıştı, şimdi de Cumhurbaşkanlığı. Belediye adaylığında icraat projesi olarak önerebildiği her çöp türünün ayrı tenekelere atılması olmuştu. Cam şişe tenekesi, kağıt tenekesi ve benzeri. Cumhurbaşkanlığı için ne önerebilir? Bir şey önermesi gerekmez, bir takım avanakların oyunu alması için ben solcuyum demesi yeterli olur. Ama iktidar, orada durunuz. Bütün bu çirkin oyunlarla Tayyip Erdoğan'ın işini kolaylaştırıyorlar. Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Bakalım hangi kurt düşecek ve diğer kurtlar onu nasıl ham yapacaklar? Engin Ardıç. Nuh Albayrak. Kılıçdaroğlu Deniz Baykal'ı neden linç ettiriyor? Deniz Baykal'ın milletvekillerinden Zülfü Livaneli üç Temmuz'da verdiği röportajda Baykal'ın solculukla ilgisi yok, tipik bir Sünni, sağcı ve Ankara politikacısıdır, Alevileri ve Kürtleri sevmez demişti. Bu ağır saldırı günlerce tartışıldı.
Günler sonra C H P lideri Kılıçdaroğlu grup konuşmasında C H P'de genel başkanlık yapan herkesin başımızın üstünde yeri var. Olayı getirip başka bir tartışma atmosferine çekmek ihanettir diyerek bu tartışmaya son verilmesini istedi. Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışı Baykal'ı savunuyor, Livaneli'ye had bildiriyor gibi algılandı ama bu konuşmadan sonra bazı C H P'li milletvekillerinin Baykal istifa etmelidir ısrarına bakılırsa bu tartışmayı kesin talimatının grubuna yönelik olmadığı anlaşılıyor. Ayrıca gerçekten Baykal'ın yıpranmasını istemeseydi günlerce beklemez, ilk günden meseleye el koyardı. Yani bu müdahalenin sebebi çok farklıydı. Baykal'ın avukatı kasete dikkat çekti, açıklama geldi. Zira o gün on bir otuzda yani Kılıçdaroğlu'nun grup konuşmasından iki saat önce Baykal'ın avukatı Muzaffer Yılmaz yaptığı yazılı bir açıklamada Baykal'a yönelik bu saldırıları gerçekten anlamak isteyen on bir yıldır devam eden kaset kumpas davasını incelesin demişti. Bu çok sivri bir gelişmeydi. Baykal'ın vekili FETÖ'nün kaset kumpası bugün hala devam eden siyasi sonuçlar doğurmuştur diyordu. Kılıçdaroğlu bu ağır ithamı C H P tertemiz bir partidir şeklinde cevaplamıştı. Oysa tartışılan Kılıçdaroğlu'nun temizliğiydi. O koltuğu helal yollarla mı elde etmişti yoksa birileri mi hediye etmişti? Amerika yazmış, FETÖ uygulamış. Dönemin Genel Başkan Yardımcısı Onur Öymen, A B D'nin Baykal'a FETÖ vasıtasıyla nasıl operasyon çektiğini Halk T V'de Ayşenur Aslan'ın yirmi dört Ekim iki bin on sekiz günkü Medya Mahallesi programında ayrıntılı anlatmıştı. WikiLeaks belgelerine göre Amerikalılar iki bin yedi seçimlerinden önce Baykal bütün kötülüklerin başıdır, defedilmesi gerekir kanaatine varmışlardı. iki bin sekizde A B D Ankara Büyükelçiliğinden Dışişleri Bakanlığı'na gönderilen telgrafta ise Baykal'ın yerinde nasıl bir başkan olması gerektiği tarif ediliyordu. Bu sorunun cevabını FETÖ'den alan A B D Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, kaset kumpasından yedi sekiz ay önce Ankara Büyükelçisi'ne Baykal'ın yerine Kemal Kılıçdaroğlu olur mu diye sormuştu. Olumlu cevap almış olmalı ki bir süre sonra Silk Road Enstitüsü'nün hazırladığı senaryoda Deniz Baykal istifa etmek zorunda bırakılır, onun yerine Kılıçdaroğlu genel başkanlığa seçilir ve parti politikalarını değiştirir deniyordu. Bir süre sonra C H P lideri Baykal'a suikast ihbarı yapılmıştı. İçişleri Bakanlığı bu ihbarı doğrulamış ve son anda vazgeçildiği bilgisini vermişti. Halbuki operasyoncular itibar suikastını tercih etmiş ve yarım kalan bu teşebbüsten bir gün sonra Baykal'ın kasetini piyasaya sürmüştü. Görüldüğü gibi Kılıçdaroğlu ismi çoktan netleşmiş olup aday değilim açıklaması şaşırtmacadan ibaretti.
Peki Baykal neden tekrar hedef seçilmişti? Kim niçin linç etmek istiyordu? Livaneli Baykal'la başarısız bir genel başkanlık yarışı yapmıştı ama bunun hesabını on altı yıl sonra görüyor olamazdı. Üstelik Müslümanlarla Alevileri, Türklerle Kürtleri birbirine düşürmeye yönelik bu açıklamalar daha geniş kapsamlı bir hedef olduğunu gösteriyordu. Zaten Livaneli sadece hoparlör vazifesi görmüş olup Baykal'a son darbeyi vurmak isteyenler kaset kumpasını düzenleyenlerdi. Peki neden? Baykal C H P'ye tezgaha dikkat uyarısı yapmıştı. Baykal Mayıs iki bin onda istifasını açıkladığı basın toplantısında bu bir komplodur, hedefi sadece ben değilim C H P'dir. C H P de bu kirli tezgahlar karşısında yolunu seçmek zorundadır şeklinde çok önemli bir uyarıda bulunmuştu ama boşunaydı. Çünkü artık C H P'de onların sözü geçecekti. C H P'nin ilk eksen kayması H D P'ye yanaşma şeklinde olmuştu. iki bin on dört yılında P Y D'nin terör örgütü olmadığını ilan eden Kılıçdaroğlu, iki bin on beşte ise Hendek terörünün faili P K K'lılarla arkadaş olmuştu. Uyarısına rağmen C H P'deki bu eksen kaymasını gören Baykal, on beş Şubat iki bin on altı tarihinde katıldığı tarafsız bölgede C H P terör konusunda çizgiyi H D P'ye doğru taşıyan açıklamalara girdi demiş ve uyarmıştı. Ancak bu erken uyarı kendisine pahalıya mal olacaktı. Baykal her şeye rağmen C H P'deki bir politikacı için elinde köz tutmak kadar zor hale gelen ulusalcı çizgiyi temsil etmekte direniyordu. Zaten linç girişimine varan öfke de buradan kaynaklanıyordu. C H P eski Genel Sekreteri Mehmet Sevigen, Yılmaz Ateş, Kemal Anadol gibi kelaynak misali birkaç ulusalcı Baykal'la yakın diyalog içindedir. Yani Tuncelileşmiş C H P için en büyük tehdit Baykal'ın etrafında kümelenen son ulusalcılardır. Bu yüzden Livaneli'nin Baykal Alevi düşmanı tipik bir Sünnidir ifadesi bir nokta atıştır. Nitekim Mehmet Sevigen bu son saldırıları Kılıçdaroğlu'nun C H P'deki yeni bir operasyonu olarak değerlendirmiş. Partideki ulusalcı devletçi kanadı tamamen kesip atarak H D P ile tam uyumlu yeni bir sol oluşturmaya çalışıyorlar demişti. Anlayacağınız C H P, H D P ile ittifakın önündeki bütün engelleri kaldırarak seçime hazırlanıyor. Bu ise İYİ Parti'yi iyi bir imtihanın beklediği anlamına geliyor. Nuh Albayrak.